Selam sevgili dostlar, ben PlayDAAY Emre Kırcan. Oyunumuzun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Efendim birinci bölümde ciddi anlamda bir savaş tecrübesi görmüş Vito'nun yaşadıklarını anlattı bize. Yani ilk bir geçmişini anlattı. Vito genç yaşta İtalyan göçmen bir ailenin çocuğu. Babası işçi olarak buraya geliyor ve fakirlik içinde hayatı tutunmaya çalışıyor.
A few years later, the Nazis put a bullet in me. I was in the hospital for a bit, and then I got a month's leave so I could go home. At least for a little while.
Vito! Over here!
Joe!
Hey! Welcome
Evet, şey biraz anlatayım, belki birinci videoyu izlemeyenler olabilir. Kısaca hemen özet geçelim. Neyse abi, bu fakir bir ailenin çocuğu olarak hayata devam ediyor. İşte okula yolluyorlar, İngilizce öğreniyor falan. Bu şu an sarılan arkadaşıyla birlikte kanka oluyorlar. Aynı mahallenin çocukları, aynı fakir ailelerin çocukları. Ve birlikte hırsızlık falan yapıyorlar. Hırsızlık yaparken bir gün e, bu eleman kaçıyor. Bizim Vito kaçamıyor. Orada kalıyor. Polis yakalıyor, tutukluyor. Daha on sekiz on dokuz yaşında genç. Tutuklanıyor. Sonra savaş çıkıyor. İkinci Dünya Savaşı. E, Amerikan devleti diyor ki kardeşim diyor tutuklarım bazılarını, en azından basit suçlar işlemiş olanlara. Gelin cepheye yazın, sizin suçlarınızı affedelim. Bu da kabul ediyor. E, zaten yapacak hayata dair bir beklentisi yok. Kabul ediyor ve İtalya'da savaşa gidiyor. Birkaç yıl cephede savaşıyor. Silah kullanmayı falan filan öğreniyor orada. Kendini geliştiriyor yani bir nevi. Sonra işte bir yerde vuruluyor. Naziler vurmuş bunu. Hastanede yatmış. Sonra izin almış. İşte izinleri var bunların tabii. Yıllık izin gibi. Çünkü Amerika'da bizdeki gibi böyle vatan millet gibi değil de hani gönüllü askerlikten daha ziyade şey durumu da var. Hani bazıları para da kazanabiliyor. Yani profesyonel meslek gibi de yapabiliyorlar. Sanırım böyle izinleri varmış. İzinlerini almış. Askerlik süresinde gerekli olan süreyi de doldurmuş ve
home, buddy.
How'd you know?
ülkesine geri dönmüş. Ve kankası da geldi.
I got my sources. Come on, let's take a ride.
Onu aldı.
Nice car.
Comes with the territory.
Onun müziksiz de kötü oluyormuş lan oyun.
I know you're itching to get home, but first, let's get a beer.
Yeah, sure.
Bu ara bu Definitive Edition olarak sunuldu da birinci oyun daha güzel yapılmış lan.
There it is.
İkinci oyun sadece şeyi
Empire Bay. Tell the truth, you miss it?
Hey, does a bear shit in the woods?
düzeltmiş gibi.
Not like this place ever done me any favors, but anything's better than a foxhole.
Çözünürlük ayarları düzeltmiş gibi.
What's with this shitty weather?
Oğlum biz yanlış oyunu mu oynuyoruz ya?
They're saying this is the coldest winter on record.
kırk beş gigabayt oyun.
Papers say it's gonna keep up like this for weeks. Don't worry, though, a drink will warm you right up. How long's it been since we had a drink together, Vito? Two years?
Almost three.
Tony Sicelli's party, right?
Come on, Vito, come on. The last drink we had together was right after your old man's funeral. Right before you shipped out. You remember.
Ah, uh, five minutes. We're already talking about my deadbeat father. Can we change the subject, please?
Kaza yapmış.
So tell me, pal, what was it like over there anyway? I kept reading the papers to see what was going on, and you know how much I hate reading.
Yeah, I know.
You guys kicked Mussolini's ass, right?
Uh, sort of. We had a little help from a guy named Don Carlo.
No shit. Don Colo. I heard of him.
Really?
You bet. I know guys like him over here. Wise guys. You work for them, you set. You fuck with them, you die.
Nice to see you've been busy.
Yeah, and I heard you got a medal, right?
From old man Patton himself.
Whoa, so you're a real war hero, huh? <laughs> And then what? You screwed a couple of Sicilian broads and came home?
Yeah, right.
<laughs> The old country. Over here, you can screw anything with a heartbeat. No one gives a shit. What a country. Here's to the U S of A and to having you back home.
Şimdi
Salud.
Salud, the chin down. So how come you're back?
suçluların hızla yükseldiği
They let you out early for good behavior?
I took a bullet a couple months back, spent some time in the hospital, and now I'm on leave.
Wait, whoa, whoa. You mean you gotta go back?
<laughs> What'd you think? The war ain't over yet.
You don't want to go back, do you?
Nah, of course not, but what can I do?
One minute. Wait right here. Hey, Giuseppe, it's Joe. Remember uh, last week, you know, the guy, the guy's name is uh, Vito Scaletta. Thanks, Giuseppe. All right, I'll see you later. Okay, listen up. It appears that your injury is much more serious than it first appeared, and the doctors say you can't fight no more.
What? Oh, whoa, whoa, did you just...
Like I said, I know people. You get all the official paperwork tomorrow. When it comes to the right stamps and signatures, it's just a question of money.
You're kidding me, right? Isn't that a bit risky? It's me that could end up in a slammer, you know? And how am I gonna pay for it?
I got it covered. Think of it as a welcome home present. And don't worry, the documents will be clean.
çizim şurası.
Trust me.
Well, thanks.
You're welcome. Come on, frate, you're like a brother to me. Now you can start thinking about what you're gonna do next.
Sure. But first I gotta go home.
All right, you want a ride?
No thanks. I want to walk around a little, see what's changed since I've been gone.
No problem. Say hello to your sister for me. Come see me tomorrow. We got a lot to talk about.
Can't believe you just got me out of the service. Thanks again.
No problem.
I'll catch up with you tomorrow.
Evet. Büyük ihtimal bu bizim eleman da mafyanın bir parçası ve mafyadan aslında ilk yardımımızı almış olduk.
Here we are. All right, thanks.
Ve büyük bir yardım.
Keep the change.
Yeniden cepheye gitmeyeceğiz. Cepheye gitmememiz üzere bir yardım almış olduk. Para var. Bu iş, para birimi var. Okey. Haritamıza bir bakalım. Çok büyük olmayan orta seviye bir haritamız var. Hatta sanırım birinci oyundaki haritadan daha küçük bir haritamız var. Ee, yemek salonu var. Freddy'nin barı var. Tamam. Anladık kanka, tamam. Haritamız var. La tamam. Haritam pıt pıt ses mi gelecek böyle?
Vito, is that you?
E kardeş.
Uh, hello, Missus Uh...
Ninem.
Vito? It is you. You look so handsome in that uniform. Your mother must be so proud.
Uh...
And what about poor Salvatore Montemaggiore? How's he doing? His poor mother was expecting him home a week ago.
Yeah, uh, Sal joined the Navy. I'm in the Army. It's different.
Why don't you come inside and have some tea with me, Vito? You could tell me all about it.
Thanks, but I- I'm kind of in a hurry. Uh, I just got back, and I can't wait to see my mother and Frankie.
Such a pretty girl, that Francesca. It's a wonder she's not married yet. Well, say hello to your mother for me, Vito.
Ya hadi görüşürüz ninem. Bunlar niye kukla gibi lan bu adamlar? Bak bu dükkan kapanmış. Şu dükkanı ben alsam, açsam, ne bileyim bir şeyler satsam.
I hope those are ours. Of course they're ours. Yeah, that's what everybody said when the Japs attacked Pearl Harbor. Look how that ended up.
That was Hawaii. A long way from Japan. Hey, open your eyes. Can you see the stars and stripes?
Ablacığım bu karlavada şemsiyeyle mi dolaşıyorsunuz?
La voglio ancora quella sguattrinna, lo so! Che cosa ci troverai poi in quella lì?
Girelim bakalım evimize. Girelim bakalım evimize. Aa, şeyde kedi geziyor. Çık kız. Çık. Pist. Biraz daha canlı bir dünyası var, evet.
Hi, Mama. I'm back.
Vito.
Oh Vito, my son.
Vito, my boy. <laughs> My boy's home. I thought I'd never see you again. <laughs>
Gel içeri gel. Kurban oldum.
Francesca and me, we wait.
Hey, sis, what's going on?
And we wait for you.
Yeah.
<laughs> Sit down, sit down.
Ah.
You must be hungry, Vito. Francesca made you a special dinner, zuppa di pollo.
Ha, geleceğimizi biliyor muydu?
It's good for you.
Oha, tencereyi getirdi.
Kardeşi de güzelleşmiş.
Wow, looks good, Frankie.
It's a shame your papa didn't live to see this. He would be so proud, Vito.
Yeah. Sure.
Vito, you know better.
Sorry, Mama, sorry.
Üç grubu bir elem oku.
Benedice Signore, tu mangiare per la tua volontà.
Ya Rabbim. Verdiğin nimetlere şükür olsun. Amin.
Stiamo ricevendo, provvedere pure che ci noi.
Per Cristo nostro Signore. Amen. You should get some sleep. Your room is just like you left it.
Sağ ol anacığım. Allah razı olsun senden. Fotoğrafa bakar mısın? <laughs> Aa, köpek resimleri, tazı resimleri falan var. Şu siyah uzun olan çok tatlı değil mi ya? Başka ne var? Yatağına gidip uyuyabilirsin. Aa, atım. Burada duruyor. Devam ediyor durmaya. Bineyim? Yok, binilmiyor. Hmm, beyzbol falan seviyormuş. Klasik bir Amerikalı ailesi olmuşlar. Hazreti İsa var burada. Çok dindar bir aile. Her yerde resimler falan var. Hadi uyu abim uyu. Heh, yat biraz kendine gel.
I'll see you two in the morning.
Sleep well, mio bambino.
Mambino. Mambino. Sonraki gün.
This ain't gonna cut it. I gotta find a place to stay.
Ailenle kal kardeş. Ne zarar var sana? Dur bakayım başka ne var? Bu daha iyi. Biraz şey ol. Heh. Anacım.
So you have to go back soon?
Actually, uh, looks like I won't. Uh, Joe's taking care of it for me.
Joe, you want to get into trouble again?
Mama, would you rather me go back and get shot again?
No, no.
Exactly.
Annesinin görüşmediği tip Joe.
Joe probably saved my life.
Çok normal.
Promise that you won't get in any more trouble with that Joe.
Yok canım.
You know, your papa used to work for this man at the waterfront named Papalardo. He's in the union. You could talk to him, work hard like you were your papa. Talk to him. Please, promise me you go talk to him today.
Ana ben emek sömürüsüne karşıyım.
Okay, Mama, okay, I promise.
Grazie a Dio.
Gidecek orada bir dolara günlük çalışacak. Hiç çalışır mı? Hiç çalışır mı bir dolara? Bu elemanın başka planları var. Ne oluyor lan? Hayırdır kardeş? Mike Monte. İsmini yazdım Mike. Beni duyuyorsun biliyorum. İçeridesin, duyuyorsun beni. Haberin olsun. Bu ne? Aylık aidat giderleri, elektrik faturası falan. Tamam.
Ne oluyor be?
I don't give a damn.
I'm sorry.
I don't care if you gotta sell
We'll get the money. I, I promise.
Hey, hey!
everything you got.
Hayırdır kardeş?
What the hell's going on here?
Vito!
You mind your business, asshole.
No!
Oh, yeah? Yeah?
Come on, Junior. I'm gonna take you to school.
Oh, tough guy, scaring a woman, huh? Come on, show me what you got.
Vito, please! You're making it even worse.
Kimsin lan sen? Hadi gel. Gel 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 gel.
Stop, stop, please! Vito, what are you doing?
Oo, dövüyor beni. Kalk kalk.
Please, Vito, this isn't your problem.
Ağzını burnunu kırayım senin. Ya sus. Ağzını burnunu kırarım senin. Senin ağzını burnunu kırarım senin.
You'll get yourself into more trouble, Vito.
Kim ki bu la başım belaya sokacak? Ağzını burnunu kırarım senin. Vara!
Ah, fuck. Yeah, that's right.
Askeri öğrettiler bana bunu.
Get the fuck out of here.
Vara!
You're gonna be sorry. The both of yous.
What the hell was that all about?
I'm sorry, Vito. We didn't want to bother you with this.
Bother me? Bother me with what? Come on, tell me what's going on here, Frankie.
Right before he died, Papa borrowed money, a lot of money, from a loan shark, thinking he'd get a better job and pay him back. We found out right after you left for the war.
How much?
Two thousand dollars.
What?
Oo, çok para.
Shit.
The worst thing is, this guy wants it all back by the end of this week. Otherwise,
Şimdi bir dakika. Bunun babası ölmeden önce bu askere gitmemiş. En son içkiyi, içkiyi burada içtik diyor. Baban öldüğünde içtik diyor. E bu gitmiş askere üç yıllık. Yani üç yıldır bu borç varmış. Bu birikmiş bu borç. Siz bu borcun faizini nasıl ödüyordunuz kızım? Sen de güzel kızsın, nasıl ödüyordun? Hadi hadi. Hadi bunu bize açıkla. Burada bir sakat durum var. Şimdi gelelim Vito'ya. Abicim sen kaç yıldır yoksun. Babası yok. E, anan zaten çalışmıyor, ev hanımı. E, kız da bir yerlerde çalışsa neyle geçiniyor diye hiç sormamışsın. Eve gelmişsin, ahkam kesiyor. Nasıl yaparsınız bu borcu falan kafasıyla. Ne yapsalardı? Zıkkımın kökünü mü yesin bu insanlar? Hayatta tutunabilmek için borç yapmışlar işte. Zaten berbat bir ekonomi vardı. Böyle olmuş.
the debt goes up again.
I ain't gonna make that kind of money working at the port. Who is this guy?
I don't know. Mama won't tell me. It's okay, Vito. We'll manage somehow.
Don't worry.
Nasıl halledeceksin Allah aşkına?
I'll take care of this. I promise.
Kız da bir ilginç. Abi git borcu öde hallet desene.
Thanks, Vito. Take care of yourself.
Kardeşim borcunu ödeyeceğiz.
I gotta get my hands on two grand fast. I bet Joe could help me out.
Git de Joe de. Anam bacım borç yapmış de. Bu borcu ödeyemezse tefeciler de fena şeyler yapar de. Şu borcu ödemek için bir yol bulak kardeş de. Çalak çırpak bir şey yapak de. Zaten senin şu an o Joe'ya borcun var kardeş. Seni askerlik muhabbetinden kurtardı. E şey borcun da oldu şimdi. Nasıl olacak bilmiyorum ki. Bir araba çalamıyor muyuz ya şuradan? İyi, yakınmış. Evet. Aha, aha. O neydi la? Kaç oğlum kaç. Dayı kazayla vurdum dayı. Bu da dövüşçü çıktı la la. Çota. Allah ne oluyor la? La gidin kardeş yapmayın la.
Can't go there with those guys on my tail. Gotta lose the tail first.
Sıkıyorlar. Bana sıkıyorlar dediklerinde ben seni kurtarmadım mı? Lan gidin lan. Sıkmayın agalar. Her yerde gangster doluymuş kardeş. Bir herifin birine kazayla yumruk attık. Ha burada polis dolu hadi. Aha. İndirin onları memur bey. Neymiş burası kardeş böyle la? Lan ne oluyor oğlum, her yerden sıkıyorlar. Vay babanın kemiğine. Dur la şunlardan birini döveyim ben. Allah belanı versin senin. Ne sıkıyorsunuz la siz? Gelin lan. Kardeş neymiş bunlar la? Babanızın kemiğine. İyi güzel.
Roger that.
<laughs> Lan ne oluyor? Ne biçim oyun bu ya? Polis vurma beni. Aman polis vurma beni. A- Abi vallahi benimle bir alakası yok ya. Ha şu çamın dibine pusayım da. Ağacın dibine. Heh. Ne oluyor kardeş bir anda üzerime çullandınız? Hayırdır yani?
I got a Caucasian male carrying a handgun.
E, ama az önce...
Copy that.
Look at this guy waving a gun around.
Ya. Çok saçma. Abi kimseye bulaşmayacağım. Söz. Çok saçmaydı. Aptalca bir şeye girdik. Aksiyona girdik ama kurtulduk. Evet, videomu burada bitiriyorum. <laughs> Çok garip bir oyun olacak bence bu. Videomu burada bitirdim. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın efendim. Bay bay.